Böyle mi olacak hep Adem? İlyas her geldiğinde sen mi gideceksin hep konuşmaya?
Murat askere giderken Esma'yı bana emanet etti. Ne yapayım Fidan? Emanete yüz mü çevireyim?
Öyle mi dedim ben Adem? Abimin emaneti, tabii ki koruyacağız Esma'yı. Ama benim endişelendiğim de sensin. Ya sana bir şey olursa? O zaman ben ne yaparım?
Merak etme sen. İlyas'ı ben hallederim. Ateş olsa cürmü kadar yere yakar o. Sen niye geliyordun dükkana? Bir şey mi oldu?
Ben aslında güzel bir haber vermeye geldim de diyemedim işte. Adem, ben annemle konuştum. Yani sordu kim bu güvercinleri gönderen diye. Ben de dayanamadım, söyledim.
Nasıl söyledin?
Abim de biliyordu dedim zaten kim olduğunu. Sonra seni söyledim. Abim evlenmemizi vasiyet etmiş diye anlattım. Abimin vasiyet ettiğini öğrenince pek bir duygulandı anne. İyi yapmamış mıyım?
İyi yapmışsın.
Bir rahatsız oldun sanki.
Yok şey... Sen aniden söyleyince ondan şey oldum ben. Yani bilemedim şimdi doğru bir zaman mı?
Abim vasiyet etmese söylemezdim ben de. Onun acısının üstüne düşünemezdim ki. Ama madem abim böyle istemiş, şimdi onun isteğini yerine getirmek için hani yarın bile evlensek olur gibi geliyor bana. Annem diyor ki torunlarım olsun. Bir torunumun adı da Murat olsun. Abim de öyle demiş dedim. Ağladı. Bizim evliliğimiz, çocuklarımız onları da teselli edecek. Yaza abimle Esma evlenecek derken bizim düğünümüz olacak demek. Zavallı Esma. Onu gördükçe nasıl içim yanıyor bir bilsen. Beni sensiz bırakma. Yaşayamam ben.